Merhaba gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu üç adım A Y T kimya soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyorum canlarım. Çözücü ve çözünen etkileşimlerinin ikinci adımına başlatıyorum. Çözeltilerin oluşumu ile ilgili bir. Kütle korunur, iki. Hacim korunur, bileşenler kimyasal özelliklerini kaybetmez demiş üçüncü öncülde de. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye bir soru. Bakalım şimdi, kütle korunur demiş birinci öncülümüz doğru. Çünkü bizde nasıl bir eşitlik vardı? M çözelti eşittir M çözünen çözünen artı M çözen ilişkisi vardı. O yüzden birinci öncülümüz nedir? Doğrudur. Hacim korunmayabilir. Çünkü çözücü ile çözünen arasındaki molekülleri arasındaki boşluklar dolmadan hacim yükselmeye başlamaz çocuklar. Mesela yüz mililitre su ile yüz mililitre alkol aldığınız zaman çocuklar sizin iki yüz mililitrelik çözeltiniz olmaz. iki yüz gramlık, eğer gram cinsinden alırsanız iki yüz gramlık çözeltiniz olur ama iki yüz mililitrelik olmaz. Önce moleküller arası boşluklar dolacak, ondan sonra hacim yükselmesi başlayacak. Bileşenler kimyasal özelliğini kaybetmezler. Aslına bakarsanız çözelti bir karışımdır. Karışımla oluşan maddeler kendi özelliklerini kaybetmezler. Yalnız burada bir hikaye var. Bu hikayemiz şu. Mesela gazların sudaki çözünürlükleri. Gazların çözünürlüklerinden oksijenin sudaki çözünürlüğü fizikseldir. Karbondioksitin sudaki çözünürlüğü kimyasaldır. Kimyasal olduğu için de e, kendi özelliğini ne yapacaktır çocuklar? Kaybedecektir. Sizin doğru cevabınız A seçeneği olur. İkinci sorumuzda çözülme olayı ile ilgili bir maddenin suda çözülmesine hidratasyon denir. Doğru. Çocuklar, eğer sizin sizin çözücünüz çözücünüz su ise adı hidratasyon, bir maddenin su dışında başka bir çözülmesine solvatasyon denir. Eğer çözücü su değilse, başka bir çözücü ise ona da siz solvatasyon diyebilirsiniz çocuklar. İkinci öncülünüz de nedir? Doğrudur. Molekül yapıları benzer olan maddeler birbiri içerisine daha iyi çözünür. Siz bunu ta T Y T'de türler arası etkileşimden beri söylüyorsunuz. Ne diyorsunuz? Benzer benzeri, benzeri, polar poları, Apolar apoları apoları iyi çözer diyorsunuz. Üç öncülünüzün üçü de doğrudur. Doğru cevabınız E seçeneği olur. Demiş ki elektrolit çözelti ve elektrolit olmayan çözelti diye bazı maddeler vermiş. İyonların ayrışarak çözülen maddeleri sulu çözeltileri elektrolit çözelti olarak sınıflandırılırken suda moleküler düzeyde çözülen maddelerle oluşturulmuş çözeltiler elektrolit değildir çocuklar. Tanımını da vermiş size. Sınıfta çözeltilerin özelliklerini anlatan bir öğretmen öğrencilerden yukarıda verilmiş tablodaki yanlışı düzeltmesini istemiştir. Buna göre hangi çözeltilerin yeri değiştirilirse doğru sınıflandırma yapılmış olur. Bakın, elektrolit çözelti dediğine göre suda iyonlarına ayrışan maddeler olmalı. Potasyum bromür iyonik bağlı bir bileşiktir. Suda iyonlarına ayrışır. Amonyum klorür bir tuzdur çocuklar. Tuzlar iyonlarına ayrışarak çözünür. C iki H beş O H, bakın bu bir alkoldür çocuklar. Alkoller suda moleküler halde çözünür. O yüzden elektrolit çözeltideki yanlışı bulduk. Elektrolit olmayan çözelti şeker moleküler halde çözünür. H C L asittir. İyonlarına ayrışır. Dolayısıyla nerede olması gerekiyordu? Elektrolit çözeltide olması gerekiyor idi. Yani ben C iki H beş O H ile H C L'in yerini değiştirirsem doğru eşleştirmeyi yapmış olurum. Doğru cevabınız ne olur? D seçeneği olur. Çözeltilerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye bir sorumuz var çocuklar. Sıvı çözeltilerin tamamı elektrolittir. Bir önceki soruda böyle olmadığını gördünüz. Mesela alkol, alkol artı su çözeltisini örnek olarak verdiğinizde alkol moleküler halde çözünür. Dolayısıyla elektrolit değildir. Tüm gaz karışımları çözelti örneğidir. Evet, gazlar suda, e, gaz karışımları homojen karışımlara örnektir. Hatta ben size T Y T'de karışımları anlatırken şöyle bir örnek vermiştim. Gaz gaz karışımları ile ilgili. Demiştim ki eğer adam size şöyle bir soru sorarsa <coughs> derse ki aşağıdaki karışımlardan hangileri kesinlikle homojendir derse gaz gaz karışımını alın demiştim size. Sıvı çözeltiler süzgeç kağıdından geçirilebilir. Çözelti olduğu için Süzgeç kağıdından ne yapabilirsiniz bunu? Geçirebilirsiniz. Doğru cevabınız C seçeneği olur. Beşinci sorumuzda potasyum klorür bileşiğinin suda çözülmesiyle e, oluşan çözülmesiyle oluşan çözelti ile ilgili bir su molekülündeki oksijen hidrojen bağı kopar. Yanlış. Niye? Oksijen hidrojen bağı dediğiniz atomlar arası bir etkileşimdir. Atomlar arası etkileşimler güçlü etkileşimlerdir. Çözünme ise fizikseldir. Dolayısıyla ne olmaz çocuklar? Güçlü etkileşimler fiziksel olaylarda kopmaz. Su molekülündeki kısmi pozitif kıs, e, kısmı tuzun anyonu ile etkileşir. Şundan bahsediyor çocuklar. Sizin su molekülünüz şu. Sizin oksijeniniz kısmi negatif, hidrojeniniz kısmi pozitif gibi davranacak. E, potasyum klorür dediğiniz şey tuzdur. Potasyum ve klor şeklinde iyonlarına ayrışacak. Pozitif kısım kiminle? <coughs> Özür dilerim. Negatif kısımla etkileşecek. İkinci öncülünüz doğru olur. Çözücü ve çözünen tanecikleri arasındaki etkileşim. Çözücünün tanecikleri arası etkileşiminden zayıf olursa su molekülleri birbirinden kopup tuzla ne yapmaz? Çözelti oluşturamaz. Üçüncü öncülünüz de yanlış olur. Beşinci sorunun cevabı A seçeneği olur. Demir artı iki derişimi sekiz P P M olan sulu çözelti ile ilgili. Demiş ki bir kilogram su sekiz miligram demir iyonu içerir. Senin P P M formülün neydi? Şu. M çözünen bölü M çözelti çarpı on üzeri altı. Hadi buyurun çocuklar. sekiz eşittir. Çözüneni bilmiyorum. M çözelti dediğim bir kilogram su değil mi? Tabii onu da neye çevireceğim? Grama çevireceğim çocuklar. Miligrama pardon. O da on üzeri altı eder. on üzeri altılar birbirini götürür. Birinci sorunuzun cevabı doğru olur. iki litre su bu kadar demir iyonu içerir demiş. E, iki litre su, bakın suyun yoğunluğunu bir olarak vermiş. E, senin D eşittir M bölü V diye de bir formülün var. Doğru mu? iki litren iki bin mililitre yapar.
Dolayısıyla kütlen ne yaptı? iki bin gram yaptı, öyle mi? Yazıyorum şimdi. sekiz eşittir. Bilmiyorum bölü iki bin gram ne yapar? O da iki çarpı on üzeri eksi e, on üzeri üç eksi üç kilogram yaptı. Burası da on üzeri altı eder. Soru işaretinizin cevabı da on altı çarpı on üzeri eksi üç olur. on üzeri altı gram su sekiz gram demir iyonu içerir. Bu da sizin birinci öncülünüzle aynı kapıya çıkıyor. Dolayısıyla altıncı sorunuzun cevabı da E seçeneği olur. Geldim yedinci soruya. Yoğunluğu bir nokta iki gram bölü mililitre olan kütlece yüzde kırklık iki yüz santimetre küp sodyum hidroksit çözeltisinin molaritesi kaçtır? Bakın bir soruda hem yoğunluk hem kütlece yüzde verilmişse senin molarite formülün yüzde çarpı D çarpı on bölü M A olur. Yazdığınız zaman yerine bunu yüzdeniz kırk, yoğunluğun bir nokta iki çarpı on bölü M A'ya da adam sana vermiş kırk diye. O zaman senin cevabın A seçeneği olur. Sekizinci soruda bir mol sodyum klorür çözeltisiyle hazırlanmış üç litre sulu çözelti. Çocuklar çözeltide özellikle koligatif özelliklerde de buna çokça değineceğim. Siz size verilenleri iyonlarına ayrıştırmadan asla harekete geçmeyin çocuklar. Sodyum ve klor sizin kaynama noktanızı, buhar basıncınızı, donma noktanızı, her şeyi etkileyen ortamda bulunan iyon derişimleridir. Alüminyum klorürü yazdım şimdi. Alüminyum klorür eşittir alüminyum artı üç artı üç tane klor eksi. Geldim. Kalsiyum klorürü vermiş bana adam. Yazdım kalsiyum artı iki, iki tane klor eksi diye. Şimdi nedir? İyon derişimi dedik değil mi? Hacim burada şey molleri belli. Hacimlerini de adam vermiş bize. Doğru mu? O zaman her biri için ben şunu kullanabilirim. Molarite eşittir N bölü V'yi kullanabilirim. Birincisi için N bölü V'yi kullandığımda bir bölü üç etti mi? E bire bir ise o zaman burası da bir bölü üç, burası da bir bölü üç. Toplam ne kadar iyonun var senin? iki bölü üç molar. E bire bir vermiş ikincisinde. O zaman burası bir molar, şu bir, şurası da bire üç olduğu için üç molar eder. Dolayısıyla kaç molar iyonun var? dört molar iyonun var. Burası ne? bir bölü bir bölü bir buçuk vermiş. Bu da bir bölü bir buçuk. Öyle mi? iki ile çarptım. Burası iki bölü bir buçuk. O da ne yaptı? üç bölü üç bölü şurası bir buçuk. üç bölü bir buçuk yaptı. Öyle mi? Şimdi bakalım tek tek. En fazla hangisinde var? Çocuklar, elektrik iletkenliği en fazla olan alüminyum klorürdür. Doğru. Neden? En fazla iyonum onda var benim. Doğru mu? En az olan sodyum klorür çözeltisidir. O da doğru. Neden? Çünkü en az iyonum da iki bölü üç ile sodyum klorür de var. Bir doğru. E, derişimleri evet, ne kadar iyon derişimi olduğu görülüyor zaten. Bulduk beraber. Şeklinde sıralanır. Doğru. Eşit sayıda klor içerir. E bak bakayım eşit sayıda mı? bir bölü üç, üç, iki bölü bir buçuk bulduk. Eşit sayıda değil. Dolayısıyla doğru cevabı ne oldu? B seçeneği oldu. sıfır virgül iki molar üç yüz mililitre kurşun nitrat çözeltisi ile sıfır virgül bir molar iki yüz mililitre potasyum sülfür çözeltileri karıştırılmış. Karıştır o zaman paşa. Ne yapacaksın? Kurşun nitratı aldın. Önce bir iyonlarını ayrıştırdın. Burası ne oldu? Kurşun artı iki, iki tane nitrat eksi. Diğeri ne? Potasyum sülfür. Yazdım bunu da. iki potasyum artı bir artı sülfür eksi iki. Bakın, bakın çocuklar. Bundan önceki videolarımı takip edenler bilirler. Bu iki tuzun ikisi de çok çözünen tuzdur. Hocam nereden biliyorsunuz? Eğer adam soruda farklı bir fantazisi yoksa, ki bunu K Ç Ç'de çok yaparlar ama farklı bir fantazisi yoksa potasyumun, sodyumun ve nitratın olduğu tuzları çok çözünür olduğunu bilin çocuklar. Bu tuzlar çok çözünen tuzlardır. Şimdi bakıyorum. sıfır virgül iki molar üç yüz mililitre. Ben çöken tuzu bulacağım, öyle mi? Çöken tuzu bulacaksam bunları mol cinsinden bulacağım ki bulduğum molü grama çevirebileyim. Peki sıfır virgül iki molar üç yüz mililitre. Ne yapıyorsun? Molar eşittir N bölü V mi? Söyle şimdi bana. sıfır iki eşittir, eşittir N bölü sıfır virgül üç mü? Ne yaptı burası? sıfır sıfır altı mol. E bire bir ise o zaman burası da sıfır sıfır altı. bire iki ise burası ne yapar? sıfır on iki mol. Lazım değil ama bul-, bulmuş olalım. sıfır bir molar iki yüz mililitre. Onu da şurada yapayım hemen.
sıfır bir eşittir N bölü sıfır ikiden bu ne yaptı? sıfır nokta sıfır iki mol yapar. bire iki olduğu için sıfır sıfır dört, bu da sıfır sıfır iki mol yapar. Kim çöküyor çocuklar? Kurşun ve sülfür çöküyor. Hemen şuraya çökenleri yazayım. Kurşun artı iki, sülfür eksi iki. Ne yaptı? Kurşun sülfür yaptı. sıfır sıfır altıya sıfır sıfır iki mol var elimde. E, kural ne? Kimyasal tepkimelerde biz ne yapıyorduk? Katsayılarına bakıyoruz. bire bir kuralı var. O zaman buradan sıfır sıfır iki çökerse buradan da sıfır sıfır iki çökecek. Dolayısıyla oluşan ne olacak? sıfır sıfır iki mol kurşun sülfür dibe çökmüş olacak çocuklar. Peki benden istenen ne? Kaç gramdır diyor. E sen bunu biliyorsun artık. Senin bir mol kurşun sülfürün iki yüz otuz dokuz gramsa sıfır sıfır iki molün kaç gram eder? Ne yap? iki ile çarp yüze böl. iki ile çarp yüze böl. Ne yapar o da? B seçeneğindeki dört nokta yetmiş sekiz yapar. onuncu soruda normal koşullarda üç nokta otuz altı litre H iki gazı açığa çıktığında altı yüz mililitre H C L çözeltisi harcanmaktaymış. Kullanılan H C L çözeltisinin molar derişimi kaçtır demiş çocuklar. Bakın yine T Y T'de benim kimyasal hesaplamalar videomu izleyenler şunu bilir. Kimyasal hesaplama sorularında tepkimede verilen her şeyi bu, bu gram da olabilir, tane de olabilir, litre de olabilir. Verilen her şeyi ben neye çeviriyorum? Mole çeviriyorum. O zaman önceliğim şu. üç nokta otuz altı litre H iki gazını ne yapmak? Mole çevirmek. Öyle mi? Bunu nasıl yapıyorsun sen? Diyorsun ki hocam bir mol N H A'da yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyor ise üç nokta otuz altı litresi kaç mol yapar? Kaç mol yapar? sıfır nokta on beş mol yapar. Şimdi yine az önce dediğim gibi kimyasal bir tepkimede katsayılara göre konuşursun. Nasıl? Şurada bir buçuk mol H iki var. Kaça karşılık? üç mol H C L'e karşılık var. Yani bire iki kuralı var mı? Var. O zaman burası kaç molmuş? sıfır virgül üç mol. İstediği şey ne? Molarite. Senin molariten N bölü V değil mi? Molarite eşittir sıfır virgül üç bölü sıfır virgül altı olur altı yüz mililitreden. Cevabın da ne olur? sıfır virgül beş mol olur.
Demiş ki laboratuvarda sıfır virgül bir mol yüz mililitre sodyum klorür çözeltisi hazırlamak için izlenecek yol ile ilgili bilgiler aşağıda karışık olarak verilmiştir. Buna göre çözelti hazırlanırken yukarıdaki işlemler hangi sıra ile yapılmalıdır çocuklar? Şimdi sizin bir molariteniz var. M bölü V. Şimdi derişim var, hacim var. Neyi bilmen lazım öncelikle? Molü bilmen lazım. Dolayısıyla hangisinde mol var? Tartılan katı balon jojaya konulur. N eşittir M çarpı V. Birincisini yakaladım. Doğru mu? Şimdi sodyum klorür bir katı. Ve ben bunu balon jojanın içerisinde bir çözelti hazırlamak için koymam gerekiyor. Ama sıfır virgül bir molara denk gelecek katı miktarını bulmam lazım. Katının üzerine saf su ilave edilerek yüz mililitre tamamlanır. Önce bir katıyı koymam lazım. <coughs> Ama katıyı da böyle göz kararı koymuyoruz değil mi? beşteki gibi katı miktarını hesaplıyorum. Ondan sonra hesaplanan katı miktarı terazide ölçülür. Doğru. Sonra balon jojaya konur ve en son yüz mililitreye ne yapılır? Tamamlanır. on birinci sorumuzun cevabı da A seçeneği olur çocuklar. iki yüz mililitre sıfır virgül beş molar potasyum klorür sulu çözeltisi iki molar potasyum klorür çözeltisi kullanılarak hazırlanmak istiyor. Yani şunu kullanarak şunu elde etmek istiyorum, öyle mi? E sen şunu bilmiyor musun? Şimdi iki molardan sıfır virgül beş molara düşmüşsün. Yani sen ne yapmışsın? Seyreltmişsin. Buyurun, sizin seyreltme formülünüz M bir V bir eşittir M iki V iki değil mi? Senin M birin kaç? iki. V birini bilmiyorsun. M ikinin kaç? sıfır virgül beş çarpı V ikinin ne oldu? iki yüz mililitre oldu. Şu ikiler gitti. sıfır virgül beş ile çarparsam ne olur V birin? elli mililitre olur. Şimdi demiş ki buna göre işlemlerinden hangileri uygulanabilir demiş çocuklar. Bakalım yüz mililitre saf suya iki molar potasyum klorür çözeltisinden yüz mililitre ilave eder. Eklenir demiş. Bakalım oluyor mu? Senin yüz mililitrene yüz mililitre, yani hacim ne oldu? İki katına çıktı. Hacim iki katına çıkarsa derişim ne olur? Yarıya düşer, bir molar olur, sıfır virgül beş molar olmaz.
elli mililitre iki molar potasyum klorür çözeltisinin hacmi iki yüz mililitreye. Bak güzel kardeşim, senin hacmin elliden kaça çıktı? iki yüze kaç kat arttı? dört kat hacim arttı. Hacim dört kat artarsa derişimin de dört kat azalır. Yani sıfır virgül beş molarlık potasyum klorür çözeltisi ee, ne yapmış olursun? Elde etmiş olursun. yirmi mililitre iki molar potasyum klorür çözeltisine yüz seksen mililitre saf su eklemiş. Ekleyelim bakalım. Ne yaptın? M bir V bir eşittir M iki V iki yapmadın mı? M birin kaç? iki çarpı yirmi eşittir M ikiyi bilmiyorsun. Çarpı ne, nedir bu? yüz seksen mililitre saf su ekledin. Onu bir sileyim şuradan. yüz seksen mililitre saf su ekledim. Ne oldu? iki yüz oldu. Şunlar gitti. yüze düştü. Şuradan bir sıfır daha alalım. Ne yapar o da? Soru işareti eşittir. iki bölü on yapar. O da sıfır virgül iki molar olur. İşimi görmez. Doğru cevabın ne oldu? B seçeneği oldu. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun çocuklar.